Merhaba sevgili ailelerim. Sizlere bugün dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsetmek istiyorum. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu D S M beşe göre, D S M beşteki sınıflandırmaya göre üç tipte görülebilmekte. Dikkat eksikliğinin belirgin olduğu tip, dürtüselliğin belirgin olduğu tip, karma tip. Peki dikkat eksikliğinin belirgin olduğu tipe baktığımızda çocuklarımızın odaklanamama problemleri var ve kendilerini organize edememe ve yaşamlarını, öz bakımla ilgili bazı yaşamlarını organize edememe problemleri var. O, akademik anlamda da bu bazı zorluklara neden olmakta. Hiperaktivitenin, dürtüselliğin belirgin olduğu tipe baktığımız zaman bu tipteki çocuklarımız kıpır kıpır bebekliğinden itibaren kıpır kıpır yerinde duramayan aşırı dürtüsellik, uyarılmışlık halinde ve bu konuda da çocuklarımız işte organize olamama problemleri olabilmekte. Her ikisinin birlikte görüldüğü tipe baktığımız zaman bunlar karma bir şekilde görülebilmekte. Özellikle çocuk ve genç dönemin, gençlik döneminde e, akademik anlamda zorluklar yaşanır, yaşanabilir. E, biz uzmanlar ne yapıyoruz? Çocukla yaptığımız değerlendirme aşamasında yürütücü işlevler ve kognitif süreçlerle ilgili bir çalışma planı yapıyoruz. İşitsel bellek, görsel bellek gibi bazı süreçlere yoğunlaşıyoruz. Peki dikkat eksikliğini nasıl tespit edebiliriz? Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu nasıl ortaya çıkarabiliriz diye sorular geliyor. Ve bu sorulara şöyle cevap verebiliriz. Dünyada dikkat eksikliğini, D H B'yi belirleyebilen bir test yok. Peki nelerden yararlanıyoruz? WISC-R, K A S gibi bazı psikometrik testlerden yararlanabilmekteyiz ve bunları da terapini, terapi ortamını, terapi sürecini planlamak için yapmaktayız. Peki tedavisine baktığımız zaman burada çocuk psikiyatristlerinden görüş almak, onlara danışmak çok çok önemli. İşte bilimsel araştırmalar dopamin ve gri maddenin eksikliğini ve bu eksikliğin sonucunda yürütücü ve bilişsel süreçlerinde organize olamama problemlerini ortaya çıkarmış. Genellikle ailelerimiz kendi kendilerine benim çocuğum D H B, işte hiperaktivite, dikkat eksikliği var gibi bazı söylemleri halk arasında geliştirebilmekte. Bunu önermiyoruz. Burada uzman arkadaşlarımızın, uzman psikolog ve çocuklarla ilgili çalışan destek elemanı arkadaşlarımızın görüşlerine ihtiyacınız var. Ömür boyu da devam eden bir süreç, zaman zaman desteğe ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu destekte uzman kişilerden, profesyonel destek hizmetinden yararlanabilirsiniz. Akademik anlamda öğretmenlere tavsiyemiz, çevrenizde çalışan uzman psikolog, İşte bu konularla ilgili WISC-R, özellikle K A S, MOXO gibi bazı testleri uygulayabilecek arkadaşlarımıza bunları yönlendirebilmeniz çocuklarımızda daha faydalı olabilir. İşte çocuklarla çalışırken yüreklendirici, cesaret verici, motive edici olmanız da çok önemli. Bir sıra tahta yapabilirsiniz. Bu tahtada yapacağı görevleri sıralayabilirsiniz. Ödüllendirebilirsiniz. Çocuğu teşvik edebilirsiniz. Yıldığında ona cesaret verebilirsiniz. Ailelere önerilerimiz de bunlar. İşte hiperaktivite çok aşırı uyarılmışlığı da işte spor gibi çocuğun ilgi alanına göre işte basketbol, spor, yüzme gibi bazı alanlara yaşamının bir parçasını haline getirebilirsiniz. Bu da kişinin spor yapan hem spor öğrenmeyi de kolaylaştırır, hem de çocuğumuzun yapısal olarak, durumsal olarak kendisini organize edebilmesini sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize tekrardan iyi akşamlar dilerim.